Bir anda. Hayır sakın. Şunu şöyle yaparsam, bunu asla böyle yaparsam. Böyle yaparsam hiçbir şey umurumda olmamaya başlar.
Evet, ben Instagram'dan bakıyorum ya. Herkes hayatını yaşıyor.
Ve hiçbir şey umurumda değil. Bruh. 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 Uy.
Murat oyunun en uzun kazması.
O değil.
Bu.
Bir tane kazmam var. Onu kat kat daha geçer. Hatta büyük kazma diye geç.
Benim için.
Ya ama buradaki ayarlarım tam ona göre değil. Yok aynen. Ama olsun. Gene de yenerim. 1v1 loadout.
Bak sen benden niye oynuyorsun ki?
Ulan tuz bırak.
Diyor yani diyor. O bana söyledi. Ne? Aynen öyle. Ben dedim ki yani
Ya ben niye edit map'inde bu kadar iyi edit yapamıyorum?
olur mu öyle şey dedim. Biliyorsun yani. O da biliyor diyor. Tabii ki bilir yani. Ona da biliyorlar ya. Ben hiç fark
Bir dakika senin tarafına sorayım. Ha. Bir dakika, bir dakika.
Hayır hayır, ben hep buradan başladım. Yapamıyorum. Tersime geliyor.
Zaten dedim Allah can sağlığı verirse bu süreç bitince olay hep bende zaten yani.
Edit yapamıyorum ki.
17'in gibi çek.
Ben box'tayım gibi şey.
Gelmeyeceğim çek.
Aynen süper ya. Valla ben zaten
Aa, bugün herkes toprakçı galiba.
He, ben de senin adına toprak giydim.
Bugün Mete yakının anısına toprak gibi.
O zaman bir şey diyeceğim Ateş bak. Şimdi bir şey diyeceğim. Mete doğru söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim. Siz toprak gördünüz mü Mete Staten değil mi? Demiyor muydunuz?
Evet.
Şimdi mecbur Mete Staten oldu galiba.
Kesin gelmiyor.
Evet. Ateş bu arada ben gelmeyeceğim aşağı. Sen geleceksin. Umurumda değil. Kendini aşağı atıyor alamayınca.
Aynen ben hiç öyle yapmıyorum. Ben adam gibi hayal çıkıyorum düz.
Ben de.
Evet Mete yakın oldu. Ben geleceğim ki. Ama bir saatim olacak.
Allah Allah.
Var ya. Oha diyorum nasıl kadar ateş nerede?
Ben sana getirttirmeyeceğim. Hayır alamam.
Ağzına edeyim. Heh, Mete korktum lan. Selam kanka, ne yapıyorsun?
Selam selam. <laughs> Ben izlemek için yapıyorum.
İzleme modu var ama bozuk.
Hadi.
Çok zevkli lan.
Geliyorum. Ya hadi.
Görmedim lan.
Tamam ya tamam.
Yaklaşmışım. Mete is taken ya.
Ne yapıyorsunuz böyle ya?
Gel hadi.
Geleceğim ya ben.
Mete geldi sen gelene kadar ateş. O kadar yavaş.
Sen beni taradığın için olabilir mi?
Yok hayır, ben şuraya şey yaptım. Adı neydi? Bu iplerle birleştirdim. İlk önce zıpladım. Ya bak, lova iniyorum. Ateş oraya gelemeden ben geleceğim. İyi izle.
Hı, Murat beni taradığı için olabilir mi? Bu arada Mete is taken gel seni tarasın Murat. Ben taranıyorum.
Ben de hemen bir haya çıkayım.
Valla ben de geliyorum bak. Gelen benim memuru. En üstte ben varım. Ateşten önce geldim ya.
Ya beni tarıyorlar, neyin kafasını yaşıyorsun?
Ya beni tarıyorlar. Harbi senden önce geldi. <laughs>
Ya beni tarıyorsun. Ben ne yapabilirim? Şimdi alt kıracağım. Alt kıracağım yer yok. Altın mı kıracağım?
Ateş.
Build yapamıyorum.
Medmura niye kırdın?
Ben kırmadım. Kim kırdı bu arada?
Yemin ediyorum ben kırmadım.
Iron by the way.
Ben de kırmadım.
Ben üstteydim.
Ben de ateşin yanındaydım. Ateşin yanındaydım.
Salak ateş, sen neredeydin?
Sen alttaydım.
Ya bala bak, şu çocuğun balına bak ya. Akıyor akıyor. Kendini yere atmak yok. Gel şimdi adam gibi yere.
Ya bir de sonra ben yapacağım ya. Benim de canım istiyor.
Of, Mete is taken gelmiş. Ben niye ilk 90'da karıştırdım?
Var ya şu an en alacağım.
Aynen kazma. Aynen aynen kazma salla.
<laughs>
Bu arada o zaman diğer turu saymıyoruz yani.
Medmura.
Çünkü altım kırıldı benim.
Gel Medmura'nın intikamını senden alacağım.
Ya sal.
Ateş ya.
Ay.
Duvar bizim gibi.
Başla.
Aa aynen. Ay, bak bu ilk yapmadığı yere bak. Ateş kos. Ah aşağı. Aa, aşağı düştüm.
<laughs> Geri geleceğim.
Gel ateş.
Ya hayır gelemedim.
Neredesin? <laughs> Ya uçmak yok.
Yok hayır ben uçan. Uçan ben.
Hangi şimdi Bronto? Ben topla Bronto demeyeyim de ne bileyim ben. Bronto da topla.
İçeri girdim mecbur alıyor.
Şu an ama TSK'da görüyor.
Abi benim ayarlarım normal ayar değil ki. Ya diğer hesaba geçiyorum lan biraz sonra.
İki kere değil.
Tamam hadi. 3'te biter ateş. Ya bir Mete bu it falan yapma ya harbi.
Doğru ben. Ben bu yapmıyorum ki ben şey zıplıkla gidiyorum. Zıplıkla
Aa dur başlayamadım. Oha ne yaptım lan?
Ben de başlayamadım.
<laughs> Ya ben burada olmam lazım.
ili geliyor, benim demiyor.
Orada olmazsan olmuyor mu?
Aa başlayamıyorum şaka gibi dur. Yemin ederim 90 atamıyorum bekle. Aa şunlara.
Belki ters et.
Şimdi gel.
Başla.
Ya ben başlayamadım neyse.
Ya bu boş yapma ya yeter. Ya Mete bak atacağım ha şeyde.
Hayır ama ben yanmadım, ateş yap.
Ya bu arada burası benim git. Mal aptal bu çocuk.
<laughs> Tamam.
As. Ya ben vallahi diğer hesaba gittim.
Bak sanki bir şey fark ediyor da.
Mal ediyor.
Ne alaka?
F4 beyin.
Gözün durmayanı ben vuracağım bu arada.
Abi yeter ya bak Mete bu şey yapma karıştırıyorum.
Bunu ben yaptım.
Kanka as. Bu arada gel Free Fire vs atmak istiyordum.
Doğru ben.
Ama pazar günü de oldu salı. Ben körüm.
Doğru ben.
Ben mini olduğunu unutmuşum.
Aa ya.
Ayık olsam bana. Beni.
Hayır duvar tutmadı.
Zara zora. Gerizekalı.
Öldükçe o yanlış çekersen ölmedim. Hayır
Ya şunu indireceğim. Balına bak ya veledin. 2-1 hadi.
<laughs> çocuk 200 sağlıyordu.
Diğer tur sayılmıyordu, şu anda 2-1 oldu biliyorum değil. Aa bak. Başlayamadım abi, 90 atamıyorum.
Sanki ben atabiliyorum.
Çıldıracak.
<laughs> Arkadaşım da ben merdiven atarım.
Bu ayarları bildiğin şey yapıyor böyle. Bir şey olur ya.
Uf, alt köy zaten.
Boş yapma zaten.
Oo.
He, yüzüye zaten.
Oy.
Uy.
Allah'ın eğim. <laughs> Allah'ın eğim.
Abi burada neler dönüyor ya?
Ben hiç mini basmadım ki.
Tabii ki alman lazım.
<laughs> Eğim.
Bak sende mini var mı?
Ateş.
Mini basmayı akıl edebiliyor musun?
Gelemem ben.
Hadi bas.
Maradona.
A, gel.
Nerede? Bakta mısın?
Aa.
O direkt edit flex diyorsun sen.
Hayır, yer belli.
Bu da yavaş yavaş kapatıyor artık ama.
Bir yerde edit flex diyor biri. Sen tepede misin?
Evet.
Ha tamam.
Ya Met
Asfalt defterdi.
Ben geliyorum.
İşte katıldı tekrar seyahat engeli koyacaklar şöyle bir.
<laughs>
öyle bir şey yapar. Ağzını edeyim.
Cam basmak alıyor. <laughs> Şimdi havada laserlanıyormuş. Ben aim alabiliyorsun.
Biraz sakinleşelim mi? Ne parkur yaparak buraları.
Hayır ya.
200 pumped veledi swamped veledi swamped.
Sanki
2-2.
bu el ooo.
200 pumped veledi swamped. 200 pumped ateş. 200 pumped veledi swamp.
Of 200 attım be, ne yapar?
Oh.
Beyler bakın buna Murat abim değiyor. Yani çok özel.
Sen 200 oturuyorsun. Aimbot.
Bunlar
Aim. Bak Free Falcon kanka, Free Falcon bana istek atmamışsın. Attım Free Falcon Nick Free Falcon 2. Ağzına edeceğim ya. Yeter abi, Mete'yi attım bu arada.
onu by the way yayına doğru adam oy.
Ateş Mete'yi gruptan at. Abi yeter ya, çık şuradan ya da gruptan atacağım.
Aynen evet öyle diyorum. Vallahi burada yani baba 4 aydır buradayım işte Sadet abla yani.
Mete ya çık şu.
Çıktı.
Daha diyor bir şey yapmıyordur onlar. Ben gitmeye yapmıyorlar. Ben gideyim. Muhabbet.
Ben de hemen yapalım onlar diyor.
Hadi bak. İlk defa Samet falan yaptığı şey işe yaradı lan.
<laughs> Ya gülerken aşağı düştüm ya. Kesinlikle gerçek bu arada.
Allah'ın balı.
Wow!
Bala bak, bala bak, bir can, bir can.
Çok şanslıyım. Benden bal akıyor.
Diğer hesaba geçeyim mi lan?
Geçme. O yenildim. Çek. Yenildim çek. Yandık çek. Afrika ben bir dummy.
Ay bu eğim ne? Az. Ha, bakayım Allah aşkına.
Öldüm. Ölmedim. Onu biraz öldüm.
Hayır ben diğer hesaptan gönderdim. Şimdi bak, şimdi diğer hesaba mı geç?
Of 40.
Essiniz ez.
Benim niye 37 tane arkam?
Essiniz ez. Ben hepsini kabul ederim.
Bir dakika. 36.
Buyurun benim. Şey mi dedim?
Ezbol alma taktik. Takım arkadaşımız.
130 mu ne?
Çaldım, çaldım mı ne?
Allah'ın çalıcısı mı ne?
Çaldım mı ne? Öldüm mü ne? Ölmedim.
30.000 TP mi ne? Ben çıkıyor muyum ne? Uyanış mı geldi ne? Hayır bu hesapta görev kasacağım. Uyanış yapacağım.
İkisini de biliyorum.
Alo.
Alo.
Şey dedim baba.
Ara. Ayık olsam mana. Gelemem ben zara zora hayal.
Yoğunluk oldu ya, insan oraya gideyim, buraya gideyim diye. Şimdi ben de o eski sakinliği tekrar sağladım. Havaalanında diye tahmin ediyorum. Ama yani hiç bile gittim, hata rahatsız, söylemedikleri. Söylemedikleri rakamlar.
Murat çiti sağa altın diyorlar. Sağ tarafa al diyorlar.
Aslında belki gerçekten
Arkalıma ne giyebilirim kesin. Ya bu o da diye çok büyük işte geliyorlar bu skine.
Gelemem ben zara.
Oyun o.
geldi geçti. İnsanlara bol verdi yanlış. Başta dediler ki çok tehlikeli. Sonra dediler ki keyifli değil. Ne oldu, ne oldu?
Arkalık. Yok.
Kanka o sana gelmedi, neredesin gördüm ama gelmedi. Murat ne yapıyorsun?
Ne güvenemiyorum. O anlamda. Yani ben bir aa, evet ya. Aynen aynen. Biz de manzara kokusuyla soğuk
Mystic, vay, Mystic.
ondan dolayı artık oldu.
Mystic köpeğim olan Mystic'ten.
Onu da hani ben bunlar çekiyorum, geri çıkıyorum. Aa ne güzel. Oldu. O iyi süper bakalım. Öyle de olunca diyorsun gerek kalmıyor. Evet, süper valla. Her şeyimizi de aldık.
Murat Ege link atıyor. Murat Ege link atıyor. Gameplay bakalım. Kardeşim bana kalktı benim an.
Ha.
Kardeşim yeni video atmış. Aynen kardeşim.
Tamam. Sen bana yemeği verir misin? Onlar ya. <laughs> Allah'ın izniyle. Tamam babam da çok öpüyorum. Kendine çok dikkat et olur mu?
Şey Falcon'un modunu niye aldın?
Aleykümselam. Çok öpüyorum.